İyi akşamlar. Ben Aycan Çalkavur, ziraat mühendisiyim. Ziraat yüksek mühendisiyim. Yükseğini söylemeyince meslektaşlarım bana kızıyorlar. Bugün değişik bir konudan bahsetmek istiyorum başlangıçta. Sonra onu zaten bizim omega'ya bağlayacağız. Bilmiyorum duydunuz mu? Astaksantin nedir bu? O konuda birazcık bilgi vermek istiyorum ben. Bu yosunlarda bulunan, yosunun doğa şartlarına uymasını sağlayan ve kötü şartlara karşı kendisini korumak için ürettiği kırmızı bir pigment var. Bu pigmentin adı astaksantin. Bunun sayesinde yosunlar 30-40 yıl yaşayabiliyorlar. Yaşam şartları bozulsa bile canlı olarak kalıyorlar ve o şartlar yeniden oluştuğunda tekrar canlanabiliyorlar. Bu nedenle de özellikle erken yaşlanmaya karşı çok özel bir madde olduğu keşfediliyor. Evet, burada gördüğünüz gibi çeşitli yosunlar var. Biz denize girdiğimiz zaman hemen ay ayağıma yosun değdi, aman burada yosun var, işte deniz yosunlanmış, buradan bir an önce kaçalım, deniz çok kirli gibi bir takım tepkiler gösteririz genelde. Yani hepimizin gösterdiği tepkiler bunlar. Halbuki yosunlar bizim için en güzel sağlık kaynağı ve dünyanın en güçlü antioksidanını taşıyorlar. Şurada gördüğünüz gibi Japonya'da yosun denizleri var ve Alzheimer'a karşı bir defa insanları koruyor. Spirulina denilen gıda, aynı şekilde hücrelerin özütünü, Alzheimer'ın bir numaralı düşmanı. Burada gördüğünüz gibi bir yığın faydası var insanlara olduğu gibi doğaya da. Mesela sudaki arseniği temizliyor. Efendim Alzheimer'a karşı iyi, spirulina denilen mantarın sayılamayacak kadar çok faydası var. Birazdan zaten bu astaksantinden dolayı da yosunların ne kadar faydalı olduğunu size tekrar anlatacağım. Evet, burada gördüğünüz gibi kırmızı renk hakim bu pigmentlerde. Karidesler, balıklar, yengeçler, istakozlar bu yosunları yiyerek besleniyorlar ve dolayısıyla hatırlarsanız somon balıkları tabii ki bu arada karideslerin pembe rengi, istakozun kırmızı rengi, somon balıklarının etinin pembeliği, karideslerin yine pembe görünüşü, yengeçlerin kırmızı görünümü tümüyle bu astaksantin maddesinden gerçekleşiyor. Ve bu daha çok kuzey denizlerinde, soğuk denizlerde, buzulların altında yaşayan mantarlar en sağlıklı ve astaksantin bakımından en zengin yosunlar. Ve de bunlar işte dediğim gibi somon balıkları, karidesler, yosunlar, efendim istakozlar, soğuk sularda yaşayan alabalıklar, onlar pembe renklidir. Üstlerinde de kırmızı noktacıklar vardır yine soğuk su, tatlı sularda yaşayan alabalıklarda. Uzun yıllardır bu astaksantin maddesi üzerinde çalışmalar ve araştırmalar yapılmış. Bugüne kadar 1000'e yakın bu konuda tıbbi yayın var. Ve bu yayınların içerisinden şöyle bir şey çıkmış sonuçta. Dünyanın en güçlü antioksidanı birinci sırada propolis ve şöyle bir mukayese yapılmış yine almış olduğum şeylerden, araştırma sonuçlarından. C vitamininden 600 kat daha fazla serbest radikallere karşı etkiliymiş. E vitamininden 550 kat daha fazla serbest radikallere etkili oluyormuş. A vitamininden de 40 kat daha fazla etkiliymiş. Bu kadar etkili bir antioksidan. Doğal olarak dediğim gibi kuzey denizlerinde, kuzey soğuk buzların altındaki denizlerde en ideali bunların. Ayrıca ticari amaçla da bunlar üretiliyor. Astaksantin maddesi kimyasal sentez yoluyla üretiliyor ve su ürünleri yetiştiriciliğinde, yani tatlı sularda özel yetiştiricilik yapılan, balık yetiştiriciliği yapılan balık çiftliklerinde balık yemlerine suni olarak yapılan astaksantin katılarak somonların pembe etli olmasını sağlıyorlar. Onun dışında kümes hayvanları yemlerinde, büyükbaş hayvanların yemlerinde kullanılıyor. Ayrıca kozmetik teknolojisinde de yine astaksantin maddesi sentez edilerek laboratuvarlarda sunisi yapılarak kullanılmakta. Doğal bir astaksantinin faydalarının ne olduğunu şöyle atlamadan sıralamak istiyorum. En başta beyin sağlığı için çok önemli. Hafızayı güçlendiriyor, kalbi koruyor, cildi gençleştiriyor. Biz bayanlar için çok çok önemli bu maddesi. Saç dökülmesini engelliyor. Ayrıca göz sağlığı için çok çok önemli. Enflamasyonu engelliyor. Tümör oluşumunu Ve tümörlerin büyümesini mümkün olduğu kadar azaltıyor. Kan akımını hızlandırıyor, kan akışını hızlandırıyor demiştim. Mide ülserini tedavi ediyor. Alzheimer ve Parkinson'un en baş şeylerinden, etkileyicilerinden bir tanesi. Hipertansiyonu dengeliyor. O kansere karşı koruyucu etkisi var. İştahı engelliyor. O kolesterol ve trigliseriti düzenliyor. Kan şekeri ve insülini ayarlıyor. Toplam olarak söyleyecek olursak bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Aynı bu faydalar bu yosunlarla beslenen karidesleri yiyen somon balıklarına olduğu gibi geçiyor ve bizim omega 3'ümüz, yani Nutriway'in omega 3'ünde bu saymış olduğum bütün şeyler, maddeler balık yağı içinde, omega 3 içinde geçerli. Şimdi piyasada çok sayıda omega 3 var. Binlerce, yani binin üstündeymiş çeşidi. Ama bunların hepsi bize faydalı mı? Ne kadar yararlı, ne kadar güvenilir? Bunları biliyor muyuz? Omega 3'ü vücut kesinlikle üretmiyor. Bunu muhakkak dışarıdan almamız gerekiyor. Ve ne zaman alacağız? Anne karnındayken almaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bebekken devam ediyoruz. Anne sütüyle geçiyor. Yine anne alıyor omegayı. Anne sütüyle geçiriyor. Çocukken yine devam ediyoruz. Genç, ergenken yine içmeye devam ediyoruz. Yaşlanınca yine devam ediyoruz. Yani doğmadan önce başlıyoruz. Ölünceye kadar ara vermeden dışarıdan destek olarak almamız gereken en güçlü destek ürünlerinden bir tanesi. Kullanacağımız omega 3'ü hakkında karar verirken bir takım şeyleri göz önüne almamız gerekiyor. Bir defa hangi denizlerden elde edilmiş, hangi balıklardan elde edilmiş, balığın neresinden elde edilmiş, hangi teknikle üretilmiş, hangi işlemlerden geçmiş, bütün bunları bilmek mecburiyetindeyiz. Bize olan omega 3'ü bulabilmek için. Öncelikle EPA ve DHA miktarlarının önemi çok fazla. Biri beyin, DHA beyin, EPA'da kalp sağlığımız için son derece önemli olan iki asit omega 3'ün içerisinde bulunan. Ayrıca hangi denizlerden derken kuzey soğuk denizlerinden elde edilmiş balıklardan elde edilen omega 3'ü çok önemli. Çünkü hem yağ oranı tertemiz hem astaksantin maddesi çok fazla içerisinde, EPA ve DHA'sı daha kaliteli, ayrıca da ağır metal içermiyor.
Kuzey denizlerinden, buzulların altındaki balıklardan elde edilen omega 3 böyle özellikler taşıyor ve bunu muhakkak araştırmamız, bulmamız gerekiyor. Kuzey denizlerindeki bu somon balıkları neden böyle? Karidesler bahsetmiş olduğum yosunları yiyerek besleniyorlar ve bünyelerine çok miktarda astaksantin maddesini alıyorlar. Somon balıkları da bu karidesleri yiyerek besleniyor. Dolayısıyla bünyesine kuzey denizlerindeki somon balıkları bünyelerine bol miktarda astaksantin maddesini alıyorlar. Ve üzerlerinde gemiler dolaşmadığı için, yerleşim yerleri olmadığı için o denizlerin son derece temiz omegalar üretiliyor orada. Yani ağır metaller, yani kadmiyum, kurşun gibi ağır metaller yok oradaki üretilen omega 3'lerde. Bundan birkaç ay önce çok güzel bir şey yaptı amway, bize sürpriz yaptı. Çocuklar için de Kids diye bir omega 3 ürününü listemize kattı. Çocukların çok severek alabilecekleri çok güzel bir ürün. Çocuklar biliyorsunuz meraklılar, her şeye meraklılar. Eğlenmeye çok düşkünler. Dünyayı keşfetmek için çeşitli yollar denerler. Bunun için de beyin gücüne ihtiyaçları var. Onlara vereceğimiz omega 3 onlarda beyin gücünü sağlayacak. Daha akıllı, daha odaklı çocuklar oluşmasını sağlayacak. Ayrıca da çocuk omegasında D vitamini de var. Çocuğun bedensel gelişmesi ve büyümesini katkı sağlaması açısından hem beyin gücünü hem beden gücünü yerine koyma açısından Kids'te ayrıca eklenmiş olan D vitamini de var. Bunlara olan çocuklarda son derece güzel etkiler görülüyor. Ayrıca meyve tadında olduğu için çiğneyerek rahatlıkla bunu çocuklar alabiliyorlar. Hem balık kokusu yok, yağın verdiği rahatsızlık yok. Şeker niyetine rahatlıkla çiğneyerek çocuklar alabiliyorlar. Oxford Üniversitesi'nde bu konuda bir araştırma yapılmış. O araştırma sonunda bebekliğinden beri omega kullanan çocuklarda 7 ile 9 yaş arasında yapılan araştırmada o çocukların okuma, anlama, beceri güdülerinin odaklanmalarının çok yüksek olduğu görülmüş. Ve uyku kalitelerinin son derece iyi olduğu görülmüş ve çocuklar son derece sağlıklı büyümüşler. Bu nedenle çocuklar için de dediğim gibi omega 3 son derece önemli bir antioksidan, güçlü bir antioksidan.
Peki iyi güzel de bu omegayı nasıl kullanacağız? Ne kadar kullanacağız? Nasıl şey yapacağız? EFSA'nın yani Avrupa Gıda Güvenlik Kurumu'nun bir tavsiyesi var. O tavsiyeyi ben aldım. Diyor ki eğer normal sağlığınızın devam etmesi için kullanıyorsanız omegayı, omega 3'ü, o zaman EPA ve DHA toplamının 1000 miligram olmasında yarar var diyor. Yani 1000 miligramlık omegayı günlük sağlıklı yaşamımızı devam ettirmek için alabiliriz. Onun dışında eğer kalp, damar ve beyin sağlığı için, yani bir takım rahatsızlıklarımız varsa onlar bundan fayda takviye görmek istiyorsak o zaman 2 ila 4 grama kadar omega 3'ü alabiliyoruz. Çocuklara da 2 ile 18 yaş arasında 250 ila 300 miligramı rahatlıkla verebiliyoruz. Alış şekli olarak da bunları tavsiye ediyor Avrupa Gıda Sağlık Güvenliği. Balık yağını nasıl tespit edebiliriz? Güzel, balık yağının faydalarını gördük. Nasıl kullanılacağını şey yaptık. Gittik, balık yağı temin edeceğiz kendimize. Bunu nasıl tespit edeceğiz? İyi mi kötü mü olduğunu. Bunun için bir takım şeyler var, maddeler var. Birincisi EPA ve DHA oranının 3/2 olması lazım. Yani EPA 3 şeyde oranında, DHA ise 2 oranında. Bizim balık yağımızda bakıyoruz buna orana EPA 180 miligram, DHA 120 miligram. Göründüğü gibi 3/2 oranında. Birinci maddeyi Nutriway'in omegası tamam diyor. DHA ve EPA oranına. Sonra hava ile temas etmemesi gerekir diyor. Çünkü hava ile temas ettiği anda omega 3 okside oluyor ve bozuluyor. Damlaları var bunun, açık satılanları var. Asla ve asla tavsiye edilmiyor. Çünkü anında okside oluyor havayla temas ettiği zaman. Bizimkileri biliyorsunuz, kapsüllerimiz son derece güzel korunaklı kapsüller içerisinde, yani havayla teması diye bir olay yok. Bir diğer madde ise yüksek teknolojiyle üretilen, ki bizim yine Nutriway'in omegası yüksek teknolojiyle üretiliyor. Bunun içerisindeki yağ asitlerinin bozulmaması için içerisinde azot kabarcığının olması gerekiyor. Kapsülün içerisinde ve ben Bizim kapsüle baktığım zaman sizler de omegalarınıza bakın, Nutriway'in omegalarına, o şeyi göreceksiniz. Kabarcığı göreceksiniz. Burada ikinci bir elimde başka bir X marka omega var. Uzun uğraşlar, uzun uzun baktım ve uğraştım. Öyle bir damlacığı göremedim ama bizimkinde o var. Bir maddeyi daha yerine getirdi Nutriway. Ondan sonra bir diğeri ağır metal içermemesi gerekiyor kullanacağımız omeganın. Evet, kuzey denizlerindeki somon balıklarından elde için bizim Nutriway'in omegası ağır metal içermiyor. Bundan da çok eminiz. Bir diğer madde ise Türkiye Cumhuriyeti Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın onayı gerekiyor ve onun vermiş olduğu o takviye edici gıda onay numarası gerekiyor. O da aynen şurada aldığınız zaman görürsünüz en alt sırada o onay numarası da var. Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu gıda onay numarası. Yani her şekliyle, her maddesiyle onaylanan ve her şeyi ihtiva eden bir ürünle karşı karşıyayız. Evet, bir yığın firmanın bir yığın omega 3 var ama Nutriway'in omega 3'ü benim size şiddetle tavsiye edeceğim. Hiç çekinmeden kullanabileceğiniz hem çocuklar için hem büyükler için her yaşta kullanılan, dediğim gibi anne karnında başlıyoruz, ölünceye kadar ara vermeden kullanılan bir takviye ürün. Size şiddetle tavsiye ediyorum. İhmal etmeyin lütfen. Sağlığınızı seviyorsanız en başta omega 3'ünüzü başucunuzdan eksik etmeyin. Omega 3'lü sağlıklı bir yaşam diliyorum hepinize. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.